E, mağarada e, avlanarak geçinen insanlar her gün çıkıyorlar, av, bir av e, geliyorlar, yiyorlar, ateş yakıyorlar, ateş söndü mü uyuyorlar. Fakat bir tane eleman, bir tane de uykusuz var.
Şey What? Yani bir v bir fight
Uyuyamıyor geceleri.
Ne gerekiyor?
Adres ver lan adres.
Ananı yüz vurdum ay.
Ananı avradını.
Oğlum şey lan.
Ananı avradını.
Can sıfır var ya.
Lan oğlum.
Şimdi canı sıkılıyor, bir bakıyor herkes yatmış, onun da yatması lazım. Ama içinden bir şey uyutmuyor onu ya.
Chavez kaldırmış, cidden kaldırmış.
Uykusuzluk işte yani dünyanın en isyancı, en insanı e,
Short geliyor biri.
Chavez'e bak ya.
arayışlara iten şeydir. Her şey o gece düşünceleri.
Ananı sikeyim.
O uyuya, o uyuyamayan o eleman oradaki düzeni bozar bir süre sonra.